Selamlar millet, ben Furkan ve bugün sizinle arkadaşlar hep birlikte hep birlikte değil aslında, bu ilk videom, büyük ihtimal hiç abonem bile yok. Ee, ilk çekiliş videomu açıklıyorum. İlk çekiliş videom şu anda ekranda görmüş olduğunuz bir e, Clash of Clans hesabı ve artıdan e, bu söyleyeyim, yani şu şekilde söyleyeyim. E, üç yüz abone olduğumuz zaman bu çekilişi tamamlayacağım ve e, üç tane de random Steam Key vereceğim. Eğer yorumun altında paylaşan, e, paylaşan diyorum. Yorumun altında e, isimlerinizi bırakmanız yeterli. Yani Facebook size ulaşabileceğim yer, mesela Steam e, I D'nizi falan, I D derken yani Steam, nasıl diyeyim, profil linkinizi atarsanız e, size ulaşabilirim. Ulaşabileceğim yerlere atın arkadaşlar. E, şu an e, yani ekranda da görmüş olduğunuz e, Clash of Clans hesabını e, çekiliş olarak vereceğim. üç yüz abone olduğumuz zaman çekilişi kazanını yayınlayacağım. Kısa bir video olacak arkadaşlar bu, gördüğünüz gibi bir buçuk dakikaya bile geçmedi. Ee, sadece bundan haberdar etmek istemiştim. üç tane de random Steam Key vereceğim. Ee, o zaman arkadaşlar bu videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.